Merhaba arkadaşlar. Lezzetli sunumlara hoş geldiniz. Lezzetli havuç topları için geniş bir kaba yarım kilo kadar havuç rendeliyoruz. Rendeleme işlemi bittikten sonra tencereye aktarıyoruz havuçlarımızı ve kısık ateşte pişiriyoruz. Suyunu salan havuçların üzerine yarım su bardağı şeker ekliyoruz. İsteğe göre arttırabilirsiniz arkadaşlar şekerini. Bir yemek kaşığı da margarin ekliyoruz. Bir küçük kase de ceviz ekliyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar püf noktası havuç suyunu tamamen çekene kadar pişiriyoruz. Farklı bir kavada kakaolu bisküvilerimizi elimizle ufalıyoruz arkadaşlar. Dilerseniz robottan da geçirebilirsiniz. Arkadaşlar pişen havuçlarımızı kapatıyoruz altını. Arkadaşlar birleştiriyoruz şimdi bisküvilerle havuçlarımızı ve biraz soğumasını bekliyoruz.
Elimizi ara ara ıslatırsak havuç toplarımız daha hızlı Hindistan cevizini kaplayacak. Deneyenlere afiyet olsun arkadaşlar.